<laughs>
İyi yaşa.
Sen de gör. Evet.
Şuranda tarçın mı kaldı? <laughs> Evet. <laughs> Evet.
Çildir o. <laughs> Evet, seni dinliyorum.
Yani öyle seni dinliyorum falan olmuyor.
Tamam peki, bir şey demedim.
Dicle, ben konuştuklarımızı çok düşündüm. Stüdyoda bana söylediklerini. Bir dinle. Şiir için geldiğinde de çok gerildik. Ben artık aramızda böyle gerginlikler olsun istemiyorum. Bana söylediklerinde haklıydın yani. Kendi bakış açından baktığında haklıydın. O konuları tekrar açmayacağım, merak etme. Ben seni hiçbir şeye zorlayamam. Üstüne de gelmeyeceğim. Ama böyle de olmuyor.
Ama soğuk bu.
Evet. <laughs> Niye şaşırdın?
Yani ne bileyim. Daha önce hiç içmediğim için. Hani kışın içiliyor, sıcak olduğunu sanıyordum hep. En azından ılık olur diyordum.
Ya şu an konuyu değiştiriyorsun. <laughs> Dicle, ben seninle konuşmayı özledim. Yani öyle sorunlarımı sana anlatıp sıkıntılarımla boğmaktan bahsetmiyorum. O konuda gayet net konuştum. Ben kimsenin yara bandı değilim dedin ve haklıydın. Babanı bildiğimi de sana söyleyemedim. O konuda kızmakta da haklısın. Mail olayını zaten bilmiyordum, hala da bilmiyorum.
Mail babam hakkında. Kıraç Özdal benim babam, evet. Annemle beni bırakıp giden, büyürken hiçbir zaman yanımda olmayan, buraya geldiğimde de cebime para koyup beni geri göndermeye çalışan bir adam benim babam. Ama ben ne isterdim Barış biliyor musun? Sen bunu öğrendiğinde herkesten önce bana gel, bana sor, benimle konuş.
Ben de aynı şeyi düşündüm biliyor musun? Keşke Dicle gelseydi benimle konuşsaydı, saklamasaydı. Beren de kimseye söyleme diye öyle ısrar edince... Ya zaten böyle bir konu çat diye nasıl söylenir onu da hiç bilmiyorum.
Beren bunu öğrenince geldi beni tehdit etti. Buse'yi işten kovdurmamı istedi. Bir sürü saçma sapan şey oldu.
İnan hiçbirinden haberim yoktu. E zaten böyle bir şey olsa ben izin verir miyim sence? Yani ben seni korumak için elimden gelen her şeyi yapardım. Biliyorum senin korunmaya ihtiyacın yok. Ama en azından yanında olurdum. Dicle, benimle konuşmak istersen baban hakkında herhangi bir şey, her ne olursa olsun ben buradayım.
Ama bak durup dururken bana hesap sormaya kalkarsan yine ne bileyim Emir hakkında yine üstüme gelmeye çalışırsan
Ya bence bu akşam için bayağı bir ilerleme kaydettim. O konuya hiç girmeyelim olur mu?
olur.
Beğendin mi?
Beğendim. Soğuk olmasa daha güzel olacakmış aslında ama salep gibi.
Oha gerçekten söyledi mi bunu?
Hem de herkesin içinde bir göreceksin <laughs> yüzünü.
Of çok iyiymiş.
Herkesin içinde böyle bir kala kaldı. Ne diyeceğini bilemedi.
<laughs>
<laughs>
Çok iyiymiş ya. Ya bizde de var öyle biri. Mehmetcan da aynı öyle. Evet sağ olsun. Ya işte tanıdık işleri falan biliyorsun. Mehmetcan'lar, Aytu'lar.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
<laughs>
<laughs> Anladım. <laughs> Evet, anladım.
Ay, öyle.
<laughs>
Affedersiniz. Merhaba. Feris Hanım sana bir şey yolladı. 2 dakikan var mı?
Tabii.
Mehmetcan yine bir revize yaptı. Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Gel konuşalım şurada.
Nasıl gidiyor?
İyi, gayet iyi.
Ha. Yeni bir oyuncu mu geldi işe?
Ha Aslan o 2 bölümlük geldi.
Ha kısa yani.
Hı.
İyi.
İyi derken?
Hani sorun oluyor ya şimdi yeni oyuncular gelince böyle alışma evresi vesaire. Hı.
Yok ya. Ya Aslan çok iyi bir kız. Çok uyumlu. Hiçbir sorun yok.
Öyle mi?
Hı.
Ne güzel.
Dicle.
Ha ben sana senaryo getirdim. Feris Hanım gönderdi, onu verecektim.
Hı.
Hı.
Benden başka biri okumamış mı daha?
Şimdi Feris Hanım özellikle söyledi. Kimse bilmesin dedi, çok gizli olduğunu söyledi ona göre.
Ah, süper.
Barış, bir saat ara var dedi hoca. Kahve içelim mi birlikte?
Olur. Geliyorum hemen.
Tamam. Siz daha önceden tanışıyor musunuz?
Yok. Yeni tanıştık. Neden?
Hiç merak ettim öylesine.
Neden merak ettin?
Şeyden. Hani şimdi Feris Hanım gizli dedi ya, onun yanında da bahsetmezsin yani, o bakımdan şey yaptım. O zaman sana kolay gelsin. İyi çalışmalar. <clears throat>
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Dikkatli sür.
Rahatsız etmedim değil mi?
Yo, etmiyorsun.
Ben senaryo ile ilgili bazı notlar aldım. Onları seninle paylaşmak istedim de.
Hı. Bu saatte.
Evet.
Başka bir şey yok yani, bunun için geldim.
Evet tabii ki. Başka ne için geleceğim? Barış.
Yok, merak ettim. Girsene.
Teşekkür ederim. Selam.
Hoş geldin.
Merhaba.
Şöyle geçelim istersen. Evet.
Şimdi Sinan karakterinin hayata bakış açısı çok enteresan. Bütün insanların ona karşı olduğunu düşünüyor. Serap da tam tersi. Çalışıyor, çabalıyor, ayakta kalmaya, tutunmaya çalışıyor.
Doğru, zaten onları birbirine çeken de bu zıtlık.
Aynen. Çünkü neden? Zıt kutuplar birbirlerini çekerler. Mesela Sinan karakteri böyle ters biri olmasa, anlayışlı olsa, böyle bir anda parlamasa, sanki Serap gibi olsa karakteri, o zaman ne olacak?
Bilmem. Sen söyle.
Birbirlerini itecekler.
Hı. Yani?
Yani bazen bize benzeyen insanlarla birlikte olmayabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü heyecan yok orada.
Evet.
Birlikteyken bir şey hissetmiyorsak olmayabilir. Zorlamamalıyız.
Kesinlikle. O zaman ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Sinan karakterinin repliklerinin altını çiziyoruz. Ki sonra tekrar üstünden geçebilelim.
Geçelim tabii ki.
Evet, dinliyorum. Başka bir notun var mı? Mesela Serap'ın tutumuyla ilgili ne düşünüyorsun? Sence de biraz fazla tutarsız değil mi?
Karışık olabilir ama bence tutarsız değil.
Hı.
Kendi içinde tutarlı hatta. Önce bir kapıldı, sonra uzaklaştı. Dengeyi bulmaya çalıştı. Sonra da kararını verdi.
Hı. Evet.
Serap kararını verdi de
De.
Sinan hala aynı Sinan mı? Bir de ona bakmak lazım.
Oldu o zaman. Ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim. Hı? Sonra konuşuruz.
Ne zaman istersen.
Tamam.
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün düşlerimi, düşüşlerimi.
Senaryoyu.
Ben gördüm bugün aşk yüzünden
Ben kapatırım.
tüm kördüğüm gölgelerimi, kilitlerimi. Belki durur bu rüzgar, bekler kuytuda bir bahar. Aşk yüzünden,
Neydi şimdi bu?
aşk yüzünden.
Dicle niye geldi, niye gitti, siz ne konuştunuz? Ben hiçbir şey anlamadım vallahi.
Ya bugün sete geldi Dicle. Feris bir senaryo yollamış. Ben de o ara bir oyuncuyla konuşuyordum. Yeni bir kız.
Bir iki bölüm falan oynayacakmış.
Manken falan mıymış? Nasıl biri?
Sanmıyorum.
Güzel mi bari?
Yani güzel. Ama konu o değil. Dicle böyle bizi konuşurken görünce bir gerildi sanki.
Allah Allah.
İşte kimdir nedir? Siz daha önceden tanışıyor musunuz dedim. Hani kim?
Çaktırmasaydın keşke.
Yok yok çaktırmadım, çaktırmadım.
<laughs> Yani çaktırmadığını sanıyor ama ben anladım tabii.
Senin de hoşuna gitti tabii sorması. Dicle seni kıskanıyorsa demek ki Emir'le öyle aralarında senin düşündüğün gibi bir şey yok.
Yokmuş zaten, öyle dedi.
Emir'le aramda bir şey olmadığını da biliyor zaten.
Barış'ta da yok. Ona da öyle söyledin.
Doğru. Öyle söyledim.
Yani gerçi ne bakıyorsun oğlum ağzından çıkanlara yani? Yok der, var der. Belki de başından beri seni bu çocukla kıskandırmaya çalışıyordu. Ama işte önemli olan bu değil. Önemli olan hareketleri, neye nasıl tepki verdiği. Yine bir kafan karışmış senin belli. Bir geliyorsun Dicle'yle konuşacağım diyorsun. Bir geliyorsun bizim aramızda hiçbir şey olmayacak diyorsun. Ne istiyorsun oğlum sen?
Bir karar mı versen?
Verdim ben kararımı.
Bundan sonra arkadaşız. Dicle'nin istediği gibi. Ben de bir adım atmayacağım artık. Eski konuları açmayacağım.
Bana karşı gerçekten bir şey hissediyorsa, gerçekten benimle birlikte olmak istiyorsa o bana gelecek. Ben hiçbir şey yapmayacağım.
O bana gelinceye kadar da onu çıldırtmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Bakalım ilk kim pes edecek?
Bakalım ilk kim pes edecek?
Ben düştüm bugün gökyüzünden, gördüm bütün düşlerimi.
Başrol için Kıvanç Tatlıtuğ düşünüyorlar. Seni de fabrika işçisi olan Mustafa karakteri için düşündüler. Bir de Kıvanç Tatlıtuğ'un yakın arkadaşı. Yani tabii istersen.
Dönem filmi mi bu?
Evet, 12 Eylül sonrasını anlatıyor. Senin karakterin de böyle politikayla iç içe, kızlarla arası iyi olmayan, idealist bir adam.
Pek sana benzemiyor yani. Yani kızlarla arası iyi değil dedi ya Barış, o yüzden dedim ben.
Hı. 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 Peki bu senaryo başka birine gitti mi? Yani Mustafa rolü için?
Bilmiyorum. Ama benim aklıma ilk sen geldin.
Öyle mi?
Öyle.
Neden ilk ben geldim?
Çünkü karakterin fiziksel özelliklerine çok uyuyorsun. O yüzden.
Başka bir nedeni yok yani.
Yok. Dışarıda konuşalım.
Olur.
Tamam. Hayırlı işler.
Ne yapıyorsun Gülün?
Görmedin mi ya? Birbirlerine nasıl bakıyorlar?
Görmedim Gülün çünkü çalışıyordum. Sen de öyle yapsan iyi olur. Bak ortalık daha yeni duruldu. Başımıza sakın iş çıkarma.
Yandı buralar Emrah.
Sette her şey yolunda mı?
Yolunda sabah bir iki sahne çektik Aslan'la.
Hı.
Bitti.
Harika. Beren sorun çıkarıyor mu?
Yo, aramız çok iyi.
Çok sevindim. Umarım reklamda da sorunsuz çalışırsınız.
Sen geleceksin değil mi?
Tabii ki.
Hı.
Akşam ne yaptın? Bitirebildin mi senaryoyu?
Yok okuyamadım ya, anca yarısına gelebildim.
Hı. Neden? Aklına başka bir şey mi vardı?
Yo. Biraz yorgundum, dinlendim.
Ha, iyi yaptın.
O zaman görüşürüz. Ben buralardayım zaten. Saat 4 gibi gelirim. Birlikte gideriz.
İyi.
İyi.
İyi.